Günaydın, bugün beş Kasım Çarşamba. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Wall Street endeksleri Salı günü yapay zeka, çip şirketlerinin aşırı değerlendiğine ilişkin artan endişelerle satıcılı kapanış yaptı. Palantir hisse fiyatı güçlü çeyreklik sonuçlarına rağmen, piyasada işlem gördüğü yüksek çarpanların sorgulanmasıyla eksi yüzde sekiz geriledi. Amerika'da bugün Ekim ayına ilişkin A D P özel sektör istihdamı ve I S M hizmet sektörü P M I endeksi açıklanacak. Ayrıca bugün Toyota, McDonalds'ın çeyreksel sonuçları gelecek. Çip üreticisi A M D'nin sonuçları güçlü geldi, şirket dördüncü çeyrek gelir beklentisini piyasa tahminlerinin üzerine revize etti. Ancak şirketin yüksek çarpanlarına ilişkin endişelerle kapanış sonrası işlemlerde hisse fiyatı eksi yüzde beşe yakın değer kaybetti. Amerika endeksleri dünkü satıcılı kapanışın sonrasında bugün güne başlarken vadeli tarafta karışık seyir izliyor. Çin, Amerika mallarına uygulanan yüzde yirmi dörtlük ek gümrük vergisini bir yıllığına askıya alacağını duyurdu, ancak yüzde onluk gümrük vergisinin koruyacağını açıkladı. Asya borsaları güne teknoloji hisselerindeki satışlarla negatif tarafta başladı. Nvidia'nın tedarikçilerinden Advantest hisse fiyatı eksi yüzde altı dolayındaki düşüş, teknoloji girişimlerine yatırım yapan SoftBank hisse fiyatında eksi yüzde onu aşan değer kaybı Tokyo borsasını olumsuz etkiliyor. Euro bölgesinde gün içinde hizmet sektörü, P M I ve üretici fiyat endeksleri izlenecek. İngiltere Merkez Bankası'nın perşembe günkü toplantısında faizi sabit tutması bekleniyor. Avrupa borsalarının dünkü zayıf kapanışın sonrasında Amerika endekslerindeki negatif kapanışın, teknoloji hisselerindeki satış dalgasının etkisiyle negatif tarafta açılması bekleniyor. Borsa İstanbul'da ise Salı günü küresel piyasalara paralel satıcılı kapanış yaşandı. BIST yüz endeksi günü on bir bin seviyesinin altında, on bin dokuz yüz on dört seviyesinde günlük bazda eksi yüzde bir, otuz iki değer kaybıyla kapadı. Teknik olarak kısa vadeli göstergeleri olumlu tarafta izlemeye devam ediyoruz. Piyasa üzerinde dün yaşanan satışların sonrasında endekste on bin yüz seviyesinden başlayan, son iki nokta beş haftadır etkili olan yukarı momentumda önemli bir kırılma gözlenmiyor. Borsa İstanbul'da düzeltme hareketinin tamamlanması sonrasında endeksin yeniden yukarı momentum içine geri dönmesini bekleriz. Endekste kısa vadeli yükselen hareket içinde teknik bazda kısa vadeli hedef olarak Türk lirası bazlı tarihi zirveye denk gelen on bir bin altı yüz beş seviyelerini izliyoruz. Aşağı yönlü harekette kısa vade önemli destekler on bin sekiz yüz yirmi, on bin altı yüz seksen, on bin altı yüz on seviyelerinde bulunuyor. Borsa İstanbul'un bugün de güne küresel etkiyle yatay, hafif aşağıda başlamasını öngörüyoruz. Hisse tarafında ise Coca-Cola, Ereğli Demir Çelik, Garanti Bankası, Migros, Sabancı Holding, Türk Telekom hisseleri kısa vadeli alım yönünde teknik bazda takip edilebilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.